Slaytı geçebilir miyiz? İşitme sağlığı sadece duymak değil, duyarak anlamak, konuşmak, sevdiklerimizle bağ kurmak ve hayata katılmak demektir. İşitme duyusu doğduğumuz andan itibaren aktif olan ilk duyu organımızdır. Hatta dünya ile ilk bağımızı anne karnında 5. aydan itibaren sesleri duyarak oluştururuz.
Herkeste mevcut olan işitme kaybıyla ilgili özellikle emeklilerimizle, ilçemizde bunun 7000'e yakın emekli üyemizle hizmet etmek için Si-Ser işitme cihazları birlikte yapmış olduğumuz bu programda davetimiz icabet eden herkesin çok memnun olduğunu gördük ve bundan sonraki de insanlara daha çok faydalı olabilmek için bu memnun edici programları yapmaya devam ediyoruz. Bu emekliler için çok faydalı bir program oldu. Bu programda tekrar edilmek isterse ki düşünüyorum çok acil bir ihtiyaç, duyma konusunda yüzeysel olarak veya duyumsal olarak tedavi olmak yerine belli merkezler, önce doktordan sonra da bu işle ilgilenen kişilerden malzemeler tedarik ederek işitme cihazının veya ihtiyacının giderilmesini düşünüyorum. Böyle sağlık olacağını düşündüğümüz için böyle bir program yaptık. İnşallah faydalı olmuşuzdur ve biz de bu programdan gelenler de duyanlar da memnun olacağından eminiz.
Bazı sesler artık bizim için anlamsız geliyor. Kelimeleri yanlış anlamaya başlıyoruz.
Merhaba, ben Doktor Tuna Kenar. Denizli'de özel bir hastanede kulak burun boğaz hastalıkları ve odyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün Nazilli'ye işitme sağlığı ve gerektiğinde kullanılan işitme cihazları ile ilgili bilgilendirmek amaçlı bir seminer vermek için Emekliler Derneği ile birlikte burada bir toplantı düzenledik. Bu toplantımızda katılımcılarımıza işitme sağlığı, işitme azlığı ve bunların tanı ve tedavi yöntemleriyle ilgili bilgilendirmelerde bulunduk. Ve gerektiğinde kullanılan işitme cihazlarının özellikleri, teknik özellikleri, kimlerde nasıl kullanılır bunlarla ilgili bilgilerimizi paylaştık. Evet, kulak sağlığı ile ilgili doğru bilinen yanlışlar. Kulak kiri en çok konuşuluyor mesela. Kulak temizlendiği için kirlenmiyor. Tam aksine insanlar kulağını karıştırdığı için kulak temizleniyor. Yani kulak bir kere temizlendi mi sürekli temizlenecek diye bir kavram yok. Bir. İki, kulak çöpü diye bir kavram yok. O aslında makyaj, güzellik ve temizlik çubuğu ama insanlar onu yanlış adlandırıyor. O daha çok başka amaçla kullanılıyor ama kulağa sokulunca zarar veriyor ve kir oluşumunu tetikliyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çok sık görüyoruz çünkü. Evet, nasıl vücudumuz yaşlandığı zaman zaman içinde organlarda doku fonksiyon kaybı oluyor. Mesela görme kaybı olduğu zaman işte katarak olunca lens takılıyor. Yakın gözlüğü bozulunca, yakın görmemiz bozulunca yakın gözlüğü takıyoruz. Ya da ayağımız aksayınca bir sıkıntı olursa bastondan yardım alıyoruz. Bunlar yardımcı protez ya da araçlar. Aynı bu şekilde eğer işitmemiz de azalırsa iletişimimizi kaybetmemek, beyin ve ruhsal sağlığımızı korumak için de İşitme cihazı gerektiği zaman kullanmamız gerekli. Bunun için de işitmede sıkıntı yaşıyorsak kulak burun boğaz hastalıkları uzmanına gidip ilgili uzman yerlerden işitme cihazını almamız da kendi beyin ve işitme sağlığımız için çok önem arz etmekte tabii ki. Tabii ki burada utanılacak bir durum yok. Çünkü görsel olarak yani yaşlı damgası ya da engelli damgası yiyecek bir şey yok. Yani nasıl gözlük takılıyor ya da bir baston kullanılıyorsa bu da bir aparat yardımcı. Neticede her şey yaşamımızı kolaylaştırmak için aynı cep telefonu gibi. Bu bağlamda bakmak lazım. Biz böyle görüyoruz tabii biz hekimler. Hastalarımız tabii biraz toplumsal ve kültürel değer yargılarıyla alakalı ama artık bunları aşmamız gerekiyor. İşitme sağlığımıza dikkat edelim. Kulağımızla ilgili bir sıkıntı olursa kendimiz değil, kulak burun boğaz hastalıklarına uzmanına giderek tedavimizi yapalım.
Bugün burada Türkiye Emekliler Derneği Nazilli Şubesi ile ortak bir çalışma yaptık. Halkımıza işitme bilincini katabilmek için toplandık aslında. Çok da güzel bir etkinliğimiz oldu. 29 yıldır Türkiye genelinde verdiğimiz hizmeti farklı çalışmalarla, bu tarz toplum çalışmalarıyla bilinçlenmeye ve bilinçlendirmeye devam edeceğiz. 1996'dan bu yana işitme kaybı yaşayan bireylerin dünyasını seslerle buluşturuyoruz. Türkiye genelinde Kıbrıs ve Gürcistan dahil olmak üzere 70'i aşkın şubemizle 29 yıldır hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu yolculukta bizim için ayrı bir yere sahip olan Nazilli şubemiz 25 yıl önce açılan ikinci şubemiz olarak bu büyük ailenin ilk adımlarından biri oldu. Ayrıca 60'tan fazla ülkeye gerçekleştirdiğimiz ihracatla yüksek teknolojili işitme cihazlarımızı sadece Türkiye genelinde değil tüm dünyaya taşımaya devam ediyoruz. Bunlardan da sizlere bahsetmek istiyorum. Bizim ilk önceliğimiz sizleri güler yüzüyle karşılayıp yaşadığımız sorunlara profesyonel bir şekilde destek sunmaktır. Evlerinize kadar gelip aslında cihaz önemli noktada etkileyen bir faktör. Çünkü çınlama olduğunda sesleri algılamamız düşüyor, ayırılıyor. 18 yaş altındaysa bu desteklerin yaşa bağlı değişimleri ekranda yansıtılıyor. Sonsuz teşekkür ediyorum. Özellikle Emekliler Derneğimizin de
Hekim dışı paylaşımlara çok dikkat vermenizi önermem. Ne demek istiyorum? Mesela İstanbul'da bir paylaşımcı var. İşte birinci omuru diyor şöyle kaydırdım ettim mi kayropraktik bir şeyler söylüyor. Çınlama düzeliyor diyor. Bunlar çok çok nadir olan şeyler ve onlar bizim gibi bir hekim değil. Hekimi diğer mesleklerden ayıran ne? Bizim Hipokrat yeminimiz var. İnsan sağlığı üzerinde biz tek yetkili ve sorumluyuz.
Tedbir için izmarit şeklinde şu kadar bir parça plastik kulağımızı takıyorduk.
Evet, kulak içi tıpa, ipli.
Biz orada alışkanlık yaptı. Şimdi hafif terlediğimde veya biraz sinirlendiğimde veya abdest alırken su ilk anda kaşıntı yapıyor. Hayatta sevmedim şeyde kulaklarımla oynamak. Ama
Kısmı dış kulak yolunuza alerji yapmış anlamına geliyor bu.
başka ilavesi yok. Sadece izmarit şekli sıkıyoruz, kulağımızı takıyoruz.
Tamam, anladım. O zaman o vardı. Doğru. Buna egzama deniyor. Yani dış kulak yolu dermatit, egzama.
Onun için bir kulak burun boğaz doktoruna gidip bir muayene etsin, baksın bunun damlası var, kremi var, onunla geçer. Yani öyle su kaçtı, bilmem ne oldu, tedavisi yok, böyle öleceğiz gibi bir şey yok. Buna ilgililerin müdahale etmesi gerekiyor. Kimse böyle ortalığı boş bulup atıp sıkamaz. Sorumsuz bir şekilde. Çünkü bu kamu sağlığını ilgilendiriyor. Bu işin başında doktorlar var. Diğerleri de bize yardım ediyor. Onlar olmazsa biz de bir şey yapamayız. Arkadaşlar işitme testi yapacak, röntgen teknisyeni filmini çekecek, laboratuvar teknisyeni kan alıp çalışacak, hemşireler de bizim tedavilerimizi uygulayacak. Hasta bakıcı ve yardımcılar da hastayı getirip götürecek vesaire. Yani sağlık bir ekip işi. Fizyoterapistlere de diyoruz ki işte siz şu konuyla ilgili boyun fıtığına yönelik fizik tedavi uygulaması yapın, onu yapacak. Herkes işini yapacak. Bu da zaten 2014'te yayınlanan Sağlık Meslek Mensupları Yönetmeliğinde herkesin sınırları belli. Şimdi bak ben buradan gidiyorum. 35 kilometre mi kaç kilometre sonra Denizli il sınırı diyor değil mi? Şimdi doktor il sınırı, fizyoterapi il sınırı, herkesin sınırı belli. Sınırı aşarsan ne oluyor? Hızı aşınca cezayı yapıştırıyorlar gibi. Yani sağlık bir ekip işi ama herkes sorumluluğunu bilmesi lazım.
Tam sınırda kaldığı için istediğimiz verimi kullandığı alanlarda tam olarak verim sağlamayabilir. Çünkü işitme kaybı sınırda kalıyor. Cihazın çıkış gücü de onun üzerine çıkamıyor maalesef. Bu da hani belirli alanlarda yeterli geldiği gibi bazı alanlarda da istediği performansı sağlamaz.